Bugün GeoGuessr'da farklı kategorilerde konum bulmaya çalışacağız. Başlayalım. Bunu daha önce de oynamıştık. Büyük heykeller mi, yaz olimpiyatları mı? Büyük heykeller diyeceğim. Bakalım tanıdık bir heykel gelirse güzel olur ama zorlayacaktır diye düşünüyorum. seksen beş metrelik bu heykel Asya dışındaki en uzun heykelmiş. Demek ki buradan Asya'da olmadığımızı <laughs> anlayabiliyoruz. Biraz sağa sola bakalım. Burada çok fazla okuyamıyorum ama sanırım Kiril alfabesiyle bir şeyler yazılmış. Hatta bir takım mezarlar var diye düşünüyorum ama şunu görünce nedense Ukrayna'dayız mı acaba diye bir düşünmeden edemedim. Yine böyle gidip gördüğüm yerlerden böyle bir şeyler anımsattı ama hala da emin değilim. Bu Kiril alfabesiyle mi yazılıyor? Ondan tam bir emin olabilsek güzel olur. Bu arada sağa sola gidemiyoruz arkadaşlar. Evet, sanki buranın Ukrayna'da olma ihtimali var gibi. Hala çok yüzde yüz emin değilim. Asya dışındaki en uzun heykelmiş. Peki Ukrayna diyelim bakalım. Kötü başlasak da sorun yok. Kiev diyelim. Nerede çıkacak? Rusya'da mıymış? Ya Rusya'daymış. Tamam. Rusya'da Ukrayna'ydı zaten. Yapacak bir şey yok. Kötü başladık, kötü başladık. bin yirmi sekiz kilometre fark var. Hiç hoş olmadı bu. Ünlü şirketler, antik harikalar, Roma. Ünlü şirketleri seçelim. Son sorusu olacak sanırım bu. Bu da böyle çok keyifli bir şeydi. Hungry Jack's mi? Burger King'in bu versiyonu sadece bu ülkede bulunabilir diyor. Mesela Kuzey Kıbrıs'ta da böyleydi. Orada da Burger King değildi. Burger City'ydi hatta. Bu da sanırım onun gibi bir şeymiş. Hungry Jack's diye bir şey. Burger King'in farklı bir versiyonu. Ama mesela McDonald's var burada. Burası hangi ülke olabilir? Şöyle biraz sağ sola bakalım. Bak trafik falan da soldan sanırım. Burası Avustralya'msı bir havası var. Avustralya olabilir. Singapur değil. Yok, burası Avustralya. Ben Avustralya'da olduğunu tahmin ediyorum. Hungry Jack's. Demek ki Avustralya'da Burger King yokmuş. İlginç ya. sekiz saniyemiz var. Bir dakika. Sydney işaretleyelim. Güzel. Bayağı yakın işaretledik. sekiz kilometrelik farkla işaretledik. Bu da yeni bir bilgi oldu mesela. Okey, güzel. Bu haritayı tamamladık. Roma var. Antik harikalar var. Şu Roma'da ne varmış? Roma mı çıkacak sonuç olarak? Aa, Roma'dayız falan gibi. <laughs> Buradaki suya günde üç bin euro kadar para atıyorlarmış. Bu işte havuza bozuk para atma muhabbeti var ya, işte dilek tutturmak için falan, öyle bir şey. Yani Roma mı gerçekten? Roma kategorisinde Roma dışında bir şey çıkma ihtimali var mı? Farmasya. İtalyanca konuşulduğundan falan eminiz değil mi? Başka bir şey. Yani Roma <laughs> haritasında başka bir şey çıkmaz diye. Bayağı gerçekten de Roma'dayız ya, tamam. Ha, ama Roma'nın neresindeyiz? Tamam, burada daha fazla puan kıracak bizden. Burada bizden bayağı puan kıracak. Bu çeşmenin adı da burada yazıyor. Fontana di Trevi. Ben bunu burada hayatta bulamam abicim. Bu çok zormuş ya. Bu çok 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 zormuş. Şöyle otuz saniyem var. Roma'da nerede olabiliriz? Bir takım böyle kiliselerin bir... Oğlum dünyanın da en tarihi yerlerinden biri böyle. Her adım başı tarihi bir şey var. Buradan bulmam imkansız. Ben şöyle Trevi diyor. Bir dakika dur. Trevi. Trevi'yi bulduk. Vallahi bulduk Trevi'yi. Fontana Trevi diye bir şey bulabilir miyiz? Burada bir yerdeyiz ya. on saniyem var. Şurayı işaretliyorum. Burası değil ama. Neyse, yakın işaretledik diye düşünüyorum. Burada elli üç hasar verdi arkadaşlar şu yakınlığa. üç yüz on dokuz metre bile yakın bulmadı. Tamam, Roma çok zor bir haritaymış.
Bu hemen bitsin, bunu sevmedim. Hayvanlar, antik harikalar, Roma. Hayvanlar yeni açılmıştı geçen bölümde, hatırlıyorsunuz. Hayvanlar yapalım bakalım. Burada bir ren geyiği var. Burada da bilgi olarak ren geyiği hem dişisi hem erkeği de boynuz çıkaran tek geyik türüdür gibi bir şey yazıyor. Yani bu hayvandan ben nasıl bir e, ülke tahmini yapabilirim bilmiyorum. Çünkü sağa sola da gidemiyoruz. Bu üzücü oldu. Bir kuzey ülkesinde olduğumuzu düşünüyorum. Kuzeyde ve Avrupa'da olduğumuzu düşünüyorum. Burası Kanada falan değildir muhtemelen. Ee, gelin bir ren geyiği burada nerede olabilir? İsveç olabilir mesela. İsveç, Danimarka tarafında bir şey olabilir. Şu sağdaki soldaki şu görüntüler bana nedense buradayız gibi bir şey hissettiriyor arkadaşlar. Gelin burada çok da şehre yakın olmayan ama İsveç'in şurada Gävle diye bir yer var ya, şuraya yakın, bak şurayı falan işaretliyorum. İsveç'te olduğumuzdan eminim neredeyse. İsveç'im, Norveç'teymişiz. Okey. Bayağı hasar verdi ama bölge olarak doğru bölge bayağı kuzeydeymiş ya. Bayağı kuzeydeymiş. O biraz sıkıntı. Roma var. Şarkılarda adı geçen yerler var. Şarkılarda adı geçen yerlere bir bakalım. Yine bilmediğiniz şarkılar çıkar diye tahmin ediyorum ama bin dokuz yüz yetmiş dörtte bu şarkı Eurovision'u kazanmış. Yani bu şarkıda buranın adı geçiyormuş. yetmiş dörtten hiçbir alakam yok. Hiçbir bilgim yok. Ama sağa sola baktığımızda buranın sanki böyle bir nece konuşuyorlar? Fransızca mı yazıyor burada? Fransızca falan bir şey olduğunu söyleyebilirim ama Fransa'da mıyız ya? Burası Fransa'ya benzemiyor sanki. Bir dakika sağa sola bakayım. Bayağı Avrupa'da mıymışız? Avrupa'dayız. Av- Waterloo. Waterloo diye bir yer var değil mi lan? Waterloo savaşı vardı çünkü. Waterloo nerede abicim? Nerede, hadi bakalım. Çok güzel. Güneyinde midir? Nerededir Waterloo? beş saniye var, işaretledim. beş saniye. Oğlum kuzeyde miymiş? Belçika'da mıymış? Cehalet üstüne cehalet akıyor arkadaşlar şu an. Waterloo, okey, bunun savaşı mavaşı vardı. Ben burayı Fransa'da sanıyordum ya. Belki savaşın olduğu yıllarda Fransa'nın altındadır ama yapacak bir şey yok. Çok zorladı. Çok kötü başladık. En azından ölmeden şu yıldızı alabildik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, şimdi yeni oyun başlıyor. Ben hayvanlar diyerek başlıyorum. Diğerleri çok zorlayıcı oldu. Sevdiğimiz bu ünlü şirketler falan filan da gitti ya. Burada develer var. Bak çok tatlı hayvanlar. Mısır mı burası? Güzel, tamam. Mısır'dayız. Piramitler bu arada bu oyunda yani yedi sekiz kere falan çıktı şu videolarda. Kahire'deyiz. Kahire'nin neresindeydi bak yine Giza burada. Ha şurada bak, tamam bulduk bulduk burası. Gerçi burası büyük piramit mi bu? Okey abi, ben burayı işaretliyorum. Sanırım burada bir yerdeyiz gerçekten. Süremiz de azaldı. Baya güzel. Tamam, öbür tarafını işaretlemişiz. dört yüz otuz dokuz metre. Buradan güzel puan aldık. Hayvanlar kategorisi güzelmiş. Olimpiyatlar diyeceğim. Şu Roma'dan nefret ettim. Roma'dan nefret ettim. O yüzden Georgia State. Burası Amerika, Panterler. Bu ülkenin olimpiyatlarda en fazla altın madalyası var. Amerika Birleşik Devletleri'ndeyiz. Georgia State, Georgia nerede? Hadi bakalım. Gelin Amerika eyaletlerinden. Şimdi biraz burayı inceleyelim arkadaşlar. Benim bunu bu kadar kalabalıkta görmem imkansız derken gördüm. Tamam, Atlanta'dayız. Bence Atlanta'dayız. Georgia'nın başkenti değil mi? Eyaletin başkenti burası diye biliyorum. Atlanta'yı işaretliyorum abicim. İşte bu. Perfect score.
İşte bu. Güzel. Güzel. Birinci turda çok kötü başlamıştık ama şu an hatamızı telafi ediyoruz. Sadece şu Roma kategorisi benim çok canım sıktı. Şu şarkıları da bir bitirelim artık. Şu kategoriyi de sevmiyorum. Bu da bir gitsin abicim. Bu arada dışarıda inşaat yapılıyor arkadaşlar. Onun sesi var. Yapacak bir şey yok. Murray Head burada bir gece geçirmiş bin dokuz yüz seksenlerde. Murray Head kim? Hiçbir bilgim yok. O yüzden bu bilgi hiçbir işimize yaramayacak. Ama şuraya baktığımızda Tayland mı? Bir dakika. Tayland olduğunu söyleyebilirim. Sanırım Tayca yazıyordu orada ya. Ne çalıştırıyorlar lan dışarıda? Adam kesiyor. <laughs> Dışarıda adam kesiyorlar. Burası Tayland bence. Kendimi duyamıyorum. Umarım videoya o kadar gitmiyordur. Bangkok'ta geçirmiştir bence o geceyi abicim. İşte bu. Güzel. Murray Head kim lan? Bir şeyin solisti falan mı acaba? Ve bu rezalet kategoriyi de bitirdik arkadaşlar. Yeni kategori. Bir dakika. Bayraklar var. Dünya yemekleri var. Bayraklar da çok güzel. Ama bayraklar yaptık. Bence bir yemekler gidelim ya. Yemekler değişik olabilir çünkü. Yemekler değişik bir kategori. Onu yapalım. Antik harikalardan devam edelim. Piramitler çıksın ne olur. <laughs> Bu ışık evi. Işık evi değil lan şey. Deniz feneri. Ptolemaios zamanında falan herhalde inşa edilmiş diye düşünüyorum. Yunanistan'da mıyız? Yunanistan'da mıyız? Bu deniz feneri. İskenderiye falan mı? Bilmiyorum. Biraz şöyle sağa sola bakacağım. Oğlum Türkiye falan çıkarsa rezalet çıkar bu arada. Hiçbir bilgim yok. Yunanistan falan olabilir mi burası? İşte denizcilerin yolunu bulması için şey yapılan bir yermiş. Burası gerçekten bir Arabic country ya. Arabic country de bir dakika, nerede burası? Burası nerede olabilir? Bir şöyle bir bakacağım arkadaşlar ya. Burada bu taraf Kuveyt'te Muveyt'te bir yerde olabilir mi? Oğlum dur, işaretliyorum. Süre bitmiş. Allah kahretsin, süreyi unuttum tamamen. Neredeymiş? Mısır'da mıymış? İskenderiye dedim. Yemin ediyorum İskenderiye dedim. Videodan bakarsınız. Yazıklar olsun. Alexandria, tamam. Ben bildim sayarım arkadaş. <laughs> Antik harikalar, şu süreyi çok görmüyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha antik harikalar yapmamız gerekiyor. Depremler yok etmeden önce on yedi yüzyıl ayakta kalan bir yerden bahsediyoruz. Burası gerçekten bu sefer Türkiye. Türkiye'de neredeyiz bakalım. Bir düşünelim arkadaşlar. Bakalım sağa sola. Mosoleion öncesi mezar odası. Mezar odası. Hangi antik şehirdeyiz? Hangi antik şehirdeyiz? Burası Antalya tarafındaki bir yere de benzemiyor. Kale içinin orada böyle garip garip kazılar yapılıyor. Acaba orada mı diye düşünüyorum ama Bodrum'da falan mıyız ya? Neredeyiz abicim? Abi burayı bilen gerçekten yazsın. Antalya değil bence burası. İlginç bir şekilde bence burası Bodrum Bodrum olabilir. Daha genelde biliyorsunuz zaten bütün antik kentler bu taraflarda oluyor ama Bodrum Bodrum'a benzettim şu evler yüzünden. Hangi antik şehir? Oğlum Halikarnas yazıyormuş zaten. Tamam, Bodrum'dayız. Tamam, okey, Bodrum'dayız. Yapıştır şurada bir yeri. Şurayı yapıştırdım. Hadi bakalım. İşte bu. Güzel. Güzel. Halikarnas'ı görmemiştim ya. Okey. Bu kategoride bir gitse de kurtulsak, yazık, cahilliğimiz ortaya çıkıyor ya gerçekten. Bu arada buradan kazandığınız yıldızlarla böyle paket açıyorsunuz arkadaşlar. Bu paketlerin içinde de bilgiler falan veriyor. İşte İtalyan sokakları, levhaları bu şekildedir, plakalar böyledir falan filan diyor. İşte Vespa'lar falan görseniz orası muhtemelen İtalya'dır falan gibi bilgiler var. Geoguessr oynamanızı biraz daha kolaylaştırıyor açıkçası. Şeyi de söyleyeyim, buradan işte Farklı farklı yerlere gidiyorsunuz. Bizde Roma kategorisi var ya, biz şu an Roma'dayız mesela oyunda. Daha öncesinde İstanbul'daydık falan. Böyle değişik bir sistem yapmışlar. Biraz karışık olmuş ama yine de fena değil. Şu hayvanları yapalım. Roma'yı asla seçmeyeceğim. <laughs> Roma'yı sona bırakıyorum. Zorunlu çıkmadığı sürece seçmeyeceğim. Filler en büyük kara hayvanlarıdır. Öyle mi? Tamam. Fili nerede görebiliriz? Afrika'da görebiliriz diye düşünüyorum. Asya'da fil görebiliriz diye düşünüyorum. Burası bana daha çok böyle Afrikamsı bir şey gibi geldi. Afrika, Orta Afrika. Tamam mı? Bak bence bak Güney Amerika'da değiliz. Güney Amerika'da Güney Amerika'da da fil görebiliriz de değiliz. Umarım değilizdir. Asya'da nerede olabiliriz? Asya'da en, Asya'da da olduğumuzu düşünmüyorum. Ben gelin Kenya'yı. Kenya'da şöyle random bir yeri işaretliyorum. Hadi bakalım. Ben kendimi alkışlamak istiyorum. Bazen kendime şaşırıyorum arkadaşlar. Neden Kenya olduğunu bilmiyorum ama Kenya olduğunu biliyorum. Hah, yemekler çıktı ya. Bir yemekler yapalım. Yeni kategori açmıştık biraz önce. Bu arada saçlarım yine rezalet. Pi Allah kahretsin. Tamam, yapacak bir şey yok. Beni böyle sevin. Putin, <laughs> Putin mi yazıyor lan? Gravy soslu bir tane yemekten bahsediyor. Pu-, Putin. Bu ulan Türkçesi ne bunun? Türkçesi var mı bunun? Ondan da emin değilim açıkçası. Burada yapılıyormuş. Burası Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'ndeyiz. Bu yemeğin ne olduğunu çok merak ediyorum. Ya birazdan gerçekten şu eli bitince Türkçesine de bakacağım. A B D'deyiz. A B D'nin A B D'deyiz değil mi ya bu yüzde yüz? Hangi eyaletindeyiz falan hiçbir bilgim yok. Sağda solda öyle bir bilgi de yok. Yani o kadar dünya yemeği varken neden Amerika Birleşik Devletleri diye sorarlar adama. Demek ki burada yiyebiliyormuşuz. otuz saniyemiz var. Çok fazla bir şeyim yok arkadaşlar. Ben buranın nedense doğu yakasında bir yer olduğunu düşünüyorum. Doğu yakasında şöyle bir yeri işaretliyorum. Aa, Kanada'daymışız. Okey, tamam. Okey. Bu neymiş bu arada hiçbir bilgim yok. Yorumlara yazın. Birazdan ben de bakacağım. Dünya yemekleri derken gidip o Putin diye de okunmuyor bu arada da şimdi gevşek gevşek konuşmak istemedim. Hayvanlar diyeceğim. Bunlar ne lan? Aa, penguen mi bunlar? Oğlum çok seviyorum bunları ya. Penguenler uçamaz ama harika yüzerler diye bir bilgi vermiş. Yemin ediyorum dünyanın en tatlı hayvanlarından biri. Bence bir pandalar, iki maymunlar, üç de penguenler. Dünyanın en tatlı üç hayvanını saydım size. Penguen, penguenler nerede olurdu? Şimdi böyle bir bilgimiz vardı bizim. Ya Güney Kutbu'nda ya da Kuzey Kutbu'nda olurdu penguenler. Hangisindeydi peki? Güneyde mi oluyordu penguenler? Ben bunu nasıl unuttum? Bununla alakalı bir tane hatta katil kim sorusu falan da vardı. Kutup ayıları neredeydi? Penguenler neredeydi? Penguenler güneyde gibi hissediyorum. Güneş de kuzeyde. Ben Güney Kutbu'nda olduğumuzu düşünüyorum. Yani Güney Kutbu dedim, Antarktika'dayız. Antarktika'nın da neresindeyizdir? Allah bilir. Şurada bir yerdeyizdir bence. Oğlum mükemmel tahmin. Helal olsun bana. Bak yüz yetmiş kilometre burayı yüzersin. <laughs> Yüzersin aynen. Dona dona. Güzel ya, güzel. Roma, hayvanlar, heykeller. Şu heykelleri de bir bitirelim arkadaşlar. Son heykel sorumuz gelsin. Bu heykeller kategorisinin ana sorusu zaten. elli iki metrelik uzunluğuyla Afrikan Rönesans heykeli kıta Kıtadaki en uzun heykeldir diyor. Afrikan Rönesans heykeli. Oo, burası valla ya şu görüntü çok canımı sıkıyor. Bak Türkiye'de de buna benzer görüntüler var arkadaşlar. Şimdi bunu eleştiriyor ülkemizi falan demeyin. Ben daha iyi olsun diye söylüyorum bunu da. Umarım ileride sizden böyle mimarlar, mühendisler, müteahhitler falan çıkar da şu estetik yoksunu görüntüden bir kurtuluruz yani. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Gerçekten yani. Neyse tamam, bu konuyu kapatıyorum. Afrika'nın en uzun heykeli. Burası bak bu Güney Afrika'da olabilir. Kenya'da olabilir. Nijerya'da olabilir. Nijerya, Güney Afrika bence buna çok para harcayacak bir ülke değil. Kenya yine mantıklı bir tercih gibi geliyor. Çok da Nairobi'de, Nairobi değil burası ama. Kenya olduğundan çok şüpheliyim ama Kenya diyeceğim arkadaşlar. Çünkü süremiz azaldı. Neredeymişiz? Ha, Dakar'da mıymışız? Vay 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 vay. Hiçbir bilgim yoktu bak. Hiçbir bilgim yoktu bu heykel hakkında. Heykeller kategorisini çok iyi yapamadık ama haritayı tamamladık. Dünya yemekleri gözünü seveyim Avrupa'dan sonra. Despacio. Yavaş olun diyor. Despacito da sakin sakin demek. Ceviche, ceviche diye bir yemekten bahsediyor. Üstünde lime mime olan bir balık sanırım. Ee, bu ülkeden çıkmış. Bu ülkeden çıktıysa Güney, ha bir dakika, Güney Afrika, şey Güney Amerika'dan bahsediyorsak çok zor olur bizim için. Güney Amerika'dan bahsediyorsak çok zor olur bizim için derken yani demek ki Peru yemek, gerçi Peru mutfağı diye bir şey var değil mi? Burada burası Peru değil mi? Ondan emin miyiz ya? O Peru bayrağıydı diye hatırlıyorum. Ben buraya bir Lima diyeyim. Ee, sonra bir şeye bakayım. Sürem on saniye. Okey, şey uyuyor. Deniz uyuyor gibi. Tamam. Lima diyelim. Güzel, temiz. Ceviche. Öyle mi okunuyor bilmiyorum. Hiç yemedim, hiç denemediğim ama denemek istediğim bir yemek oldu şu an bakalım. Evet, yıldızımızı alalım arkadaşlar. Bu turda bitirdik. Gayet keyifli bir turdu. Son böyle bir hızlı hızlı oynasak mı? Şu an çok emin olamadım. Hadi bir tane daha oynayalım. Sonuncuyu oynayalım. Tamam, zaten beş oyun var. Hemen hızlı hızlı oynayalım. Yemekler var, antik harikalar var. Yemekler ileride de var. Şu antik harikaları bitirmek istiyorum şimdi. O yüzden bunu yapacağım. Artemis Tapınağı'ndan bahsediyor. Zaten burada bir Yunan mimarisi var gibi hissediyorum. Aynen, Yunan mimarisi var. Türkiye'deyiz. Artemis Tapınağı nerede? Efes'te miyiz? Çok güzel. İşte bak, antik harikalar deyince Türkiye'den öyle çıkarırsın iki üç tane. Yalnız Efes nerede kalıyor ya? Bir dakika. Efes nerede kalıyor? Daha önce de gittim ancak haritada nerede olduğu konusunda çok da bir fikrim yok. Efes. Şimdi İzmir'deyiz. Aşağı doğru mu inmem gerekiyor acaba? İzmir'in kuzeyinde mi Efes ya? Gerçekten bak bilmediğim bir bilgi şu an. Efes. Efes, Efes. İzmir'in neresinde? İzmir'in aşağısında Selçuk falan var. Burada da olabilir. Sanırım burada bir yerde, emin değilim. Şurayı işaretliyorum arkadaşlar. Evet, güzel, tamam. Selçuk tanıdık geldi çünkü. Güzel. Ve bu haritayı da tamamladık. Şimdi yeni kategorimiz ne olsun? Da Vinci resimleri. Hayır tabii ki. Ünlü yazarlar. Eh, sokak sanatı. Sokak sanatı ilginç olabilir. Çünkü ünlü yazarlarda, ünlü yazarlar da ilginç olabilir ama sokak sanatı daha görsel bir şey olsun ya, tamam. Sokak sanatı iyidir. Hayvanlar var, olimpiyatlar var. Hayvanları da bitirelim. Hayvanlar da keyifli bir haritaydı bu arada.
<laughs> Eşeklerin harika hafızaları vardır diyor. Evet, travmalarını unutamayan bir eşek görüyoruz burada. Burası neresi biliyor musun abicim? Burası Güney Yarımküre'deyiz. Bir dakika, nerede ya? Daha önce eşekli bir şey çıkmıştı bize. Orayı işaretlemek istiyordum ama. Güney Yarımküre'deyiz. Bayağı Güney Yarımküre'de miyiz? Yani Afrika işaretlenebilir. Güney Amerika işaretlenebilir. Arjantin işaretlenebilir. Afrika, Afrika da mantıklı. Şu an bak çok çok ben buraya Arjantin mi desem? Şu metadan da bir şey çıkar. Aa, bu işte o değil mi? Eşek yere düşüyordu oğlum, oydu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bunu yere düşen eşek vardı. Arabamı çarpıyordu, bir şey oluyordu. Ya da araba gelince uyanıyor muydu falan. Çok eski bir Geoguessr videomda vardı. Hatırlayanlar yorumlara yazar. Neredeydi o? O neredeydi? Arjantin'de bir yerde olabilir mi? Öyle bir şeydi galiba. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunu tahmin et dedim. Değil. Neredeymiş? Botswana'daymış. Üzücü oldu. Üzücü oldu. Neyse, canımız sıfırlanmadı. Hayvanlar kısmını da hallettik. Güzel. Yemekler var. Bir Türk yemeği. Mantı mesela. Vegemite Way mi? İğrenç bir şey değil mi Vegemite? Somon sokağı. Ha, çok güzelmiş lan. Vegemite diye bir şey var. Böyle ekmeğe sürüp yedikleri arkadaşlar. İğrenç de denmez ama gerçekten iğrenç. <laughs> Melbourne. Şeyde, Avustralya'da ve İngiltere'de yiyorlar zaten. Tam onu diyecektim ki Melbourne'ü gördüm orada. Hemen yapıştıralım. Hemen yapıştıralım. Güzel. Güzel. Son iki oyundayız. Yemekler var, olimpiyatlar var. Yemekten bir daha gidelim ya. Bir Türkiye çıksa çok sevineceğim gerçekten, biliyor musun? Hoppa, nece yazıyor burada? Korece yazıyor. Hmm. Kimchi, e, fermente edilmiş sebzeler. Bu ülkenin binlerce yıllık yemeğidir falan gibi bir şey yazıyor. Ama o şeyde miyiz? Seul'de miyiz yani? Kimchi bizim ülkede de çok ünlü oldu bu Kore yemekleri falan. Baya her yerde Kore restoranları falan görüyorum. Güzel tabii, bu şekilde farklı farklı kültürler edinmek, farklı yemekler, farklı lezzetler tatmak güzel. Benim de çok sevdiğim bir şeydir. Seul'de şöyle rastgele bir yeri işaretliyorum ya. Seul'dür diye düşünüyorum zaten. Ha, değilmiş, daha güneyde bir şeymiş. Ben onu nereden bileyim be kardeşim. Ve son oyundayız. Olimpiyatlar var, Roma var. Olimpiyatlar diyeceğim. iki bin on altıda burada yapılmış olimpiyatlar. Burada düzenlenmiş. Yeni bir dünya mottosuyla düzenlenmiş iki bin on altıda. Ya ben bunları bu arada hiç takip etmiyorum, olimpiyatları falan arkadaşlar ya. Sizde var mı öyle bilgiler falan bilmiyorum ama iki bin on altı olimpiyatları nerede yapıldı ki? Zaten dört yılda bir yapılmıyor mu? iki bin on altı olimpiyatları. iki bin on altı olimpiyatları. Hiçbir bilgim olmayan konulardan yine sorular geliyor. Bu şeyde mi? Oğlum şu an neredeyiz onu da bak algılayamadım. Burası Avrupa falan değil. Güney Amerika'da bir yerdeyiz gibi düşünüyorum da. yirmi saniyem kaldı. Bu nece ya? iki bin on altı olimpiyatları nerede düzenlenmiş olabilir? Hiçbir bilgim yok. Bakacağım burada olimpiyat düzenlenecek ne var? Brezilya mı? Rio mu? Rio Karnaval o ya. Rio değildir. Rio'yu işaretliyorum arkadaşlar. Hiçbir bilgim yok ama Rio, Rio mu gerçekten? Olimpiyatlar Rio'da mı düzenlenmiş? Bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Biraz salladım gibi oldu ya da beynimin derinliklerinde öyle bir bilgi varmış yani. Yapacak bir şey yok. Bu turda bitirdik ve yıldızımızı artık alabiliriz. Bu kategori oyununu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz ve yorumlarda mutlaka fikirlerinizi de yazın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.